Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da çok sevilen ve yeni başlanılan bir konseptin devamını çekiyoruz. Yani aktif kullanmadan maç kazanma konseptimizi 4. videosuyla karşınızdayım. İlk videoyu böyle hep böyle ilk 3 videoyu diyelim, hatta ilk video demektense ilk 3 video hep böyle tank karakterlerle işte Bruce, Duke, Buck'la çekmiştik ama bu sefer de Semender yani Lizzy ile çekiyoruz arkadaşlar. Canımız çok az, hasarımız az, aktifimizi kullanmazsak düşmanlara hasar veremeyiz, çalıyı böyle tuzaklayamayız veyahut da girdiğimiz fightlarda o yumurta gerçekten düşmanları hem böyle yavaşlatıyor bildiğiniz gibi içgüdüler sayesinde hem de böyle yüklü miktarda hasar veriyor. Ama bugün Lizzy ile aktif kullanmadan birbirinden güzel iki tane savaş girip bunları da kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu konseptin devamı gelmesi tabii ki de sizlere bakıyor. Ne kadar güzel yorum, ne kadar güzel like, ne kadar güzel de abone gelirse bu konseptlerin devamını çekmiş olacağız ve yeni yeni videolarla karşınıza çıkmış olacağım arkadaşlar. Şu kutuları da açalım, yavaştan savaşımıza başlayabiliriz. Aç abi şunları da. Şurada iki tane de ücretsizimiz var. Mağazada da bir tane bedava günlük ödül var. 42 altın veriyordur zaten. Oo, bu sefer 69, bak hiç beklemiyordum. Her neyse şuradan bakalım tamamladığımız şeyler var mı? 4 kasa aç. 3 karakteri Jade'le öldür. Mate'le öldür. Tamam. Bunlar da tamam. Videonun sonunda açarız. Evet arkadaşlar, ben şimdi savaşa geçiyorum. Savaş alanında bakalım aktifimizi kullanmadan birbirinden güzel iki tane maçı, iki tane savaşı tamamlayabilecek miyiz? Bunu görmek üzere. Haydi yine hep beraber savaş alanına geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, maçımız başladı. Mesela şuraya direkt 2-3 tane yumurta bırakıp hepsini öldürebilirdim arkadaşlar. Ama ne yazık ki yumurtayı bırakamıyorum. Hatta Nix direkt çalabilir hatta her şeyimi. Bak bak bak, direkt çalacaktır zaten. Oğlum uzak durun lan. Isırma beni. Bak beni ısırma. Oo, baya baya sıkıntılı rakipler var arkadaşlar. Tak şöyle bir ileriye vurmamız yok mu? İleriye Allah var, güzel vurduk. Abi bak yumurtayı bıraksaydım hepsini orada 3-4 tane kill alacaktım arkadaşlar. Aktif gerçekten bir karakter için vazgeçilmez şeymiş ya. Ben bunu anladım. Gelirsen yumurtaya kafa atarsın. Yumurtaya diyorum, bombayı kafa atarsın. Keşke yumurtaya kafa atabilsen. Hop tak. Yedi mi? Vallahi içemedi. Sadece bombamız var. Şuradaki mızrağı almam lazım. Şu adam bayrak kaldırıyor. Belki takipçimiz olabilir. O yüzden vurmayacağım. Abi Larry geliyor ya. Bize vurmasın Larry. Evet, yukarıda fightlıyor zaten. Kardeşim sana şöyle bir dokundursam zaten canını yenileyeceğim. O yüzden işte gerek yok. Kanka sen de alttan alttan vur. Şurada zaten Larry. Buralarda bir yerde. Nerede lan bu adam? Ha, tamam buradaymış. E hayırdır?
Bak kilimi çalma, kilimi çalma. Bak kilimi çalıyorsun. Bak kilimi çalma diyorum. Kilimi çalıyorsun, sonra neden öldürdün abi? Arkadaşlar kilimi çalırsa, çalırsa değil çalarsa öldürmek mecburiyetinde kalacağım bu arkadaşı. Bak bak bak, burada da Jade varmış zaten. Şu şekilde bir iş yapabilir miyiz ya? Hop. Yok abi gitti. Gel lan sen gel bari. Tamam, bunu güzel bir şekilde öldürdük. Abi kilimin çalınmasından gerçekten nefret ediyorum. Bak daha yeni bir kill aldık. Yani aktif burada o kadar önemli bir rol oynuyor ki gençler. O aktif yani yumurtayı bıraksaydık Nix'i alırdık. Larry'i alırdık. İki tane korumayı alırdık. Onun dışında Finn'i alırdık. Bu arkadaşa da vursam bir tane ölecek de bir türlü tutturamadık ya. Kolsuzluğumuz tuttu şimdi. Hayırdır birader? İki canını ben bir anda yedim. Aman abi şuradan birkaç. Baya baya da vurdu herif şimdi. Allah var. Lan burada da film mi vardı ya? Burada birisi vardı sanki. Şöyle canımı yenilemeye devam ediyorum. Konseptler gerçekten çok zor arkadaşlar ya. Bak hala beni anlamayanlar vardır illaki ama hiç böyle düşündüğünüz kadar basit bir şey değil. Gerçekten değil. Yani sıkıntılı rakipler de var. Lizzie'nin zaten falan canı çok az, biliyorsunuz bunu zaten. Oo, helal olsun lan Finn. Finn'in onu öldürmesi gerçekten güzel oldu da şimdi Finn'i de öldürmek lazım. Tamam, aldığı canı verdi. Verdi gibi bir şey oldu. Şöyle bomba atayım şuraya. Bak tuzak koymuş bir de, bak bak çakala bak. Şöyle ben geliş yoluna doğru bombalarımı atacağım arkadaşlar. Hadi tut. Tut. Tüh be, tutamadık. Tutturamadık. Tamam, bu da yedi. Abi git alttaki adama saldırsana. Bana kafayı takmış herif bildiğin ya. Git şuna saldır abi, bana saldırma. Yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun. Finn sakin ol kanka bak. Beni ısırırsan ölürsün. Şu adamı... Of çok güzel öldürdük yalnız gençler ya. Vallahi Allah var. Hoppala. Nasıl ama fake yatırdım. Orayı reple alabilir miyiz?
Finn 100 yılın gerçekten fake'ine de arkadaşlar. İlk maçımız gerçekten girer girmez kazandık. 10 numara 5 yıldız geçti eminim. 3 kilo bakmayın, gerçekten aktifimiz olsa 7-8 kilo çok çok rahat çıkardık. Zaten biliyorsunuz nasıl oynadığımı. Bu yüzden aktifimiz olmamasına rağmen bile çok güzel bir savaş çıkardığımızı ben düşünüyorum. Tabii ki de takdir sizin yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha güzel olabilir miydi? Daha fazla kill alınabilir miydi falan. Ama zaten oradaki korumalarla uğraşırken direkt oyunda 35 kişiden 20 kişi, 15 kişi kaldı. Yani çok da vs denk gelemedik haliyle. Her neyse, en azından konseptimiz gereği maçımızı tamamladık. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım ikinci maçımızda daha fazla kill alıp daha fazla sıkıntılı VS'den galip çıkabileceğiz mi? Bunu görmek üzere ikinci savaşta görüşürüz. Evet, haydi bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde silahlanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burada kim var? Kardeşim bak, tutturamasaydım arkadaşlar o oku direkt alacaktı bunu, anladınız mı? Ama böyle aktifimi kullansaydım direkt okun tutmasına gerek yok yani. Oraya 3 tane yumurta koyardım, adamı yine de öldürebilirdim. Kanka sen bir geber. Çok yaşama. Bak bak sıçrayacak, bak sıçrayacak. Allah'tan gel, ondan önce geldim he. Sen de öldün. Lan nasıl ölmedi? Oho, bir de çalı koşu takmış herif. Ay mükemmel vurduk ya. Al abi şunları. Ya şu an var aktifimi kullansam buralara şöyle bir mayın döşerdim. Mayın gibi yumurtalar döşerdim arkadaşlar. Buradan illa gelen olur çünkü burası hem safe'e doğru gelen yol hem de çalıdan çıkan yol. Yani hızlanmak için %100 bu çalıdan çıkması lazım milletin eğer bu güzergahı kullanacaklarsa. Her türlü en az bir kişiyi öldürdük veyahut da sağlığını yeniletirdik veyahut da Bruce gibi çok yüksek cana sahipse en az 3'te 2 canını yerdik falan gibisinden çok güzel bir düşmana hasar bazlı vurmuş olurduk. Ama şimdi vuramıyoruz yumurtalarla, haliyle uzaktan uzaktan halletmeye çalışacağız bir şekilde. Hayırdır, niye kızıyorsun? Hepsi vuruyorum kaçıyorum, ağlıyor zırlıyor bir şey yapıyor. Bak adamlar bana gelmiyor, ben adamları kovalayamam arkadaşlar. Yapacak çok da bir şey yok. Hatta oyun sesini biraz açayım. O kadar hızlı değil karakterimiz ve menziller de olduğu sürece yani menzilimizin yettiği kadarıyla vuruyoruz. Bu adamlar direkt oradan zaten can yenilemiş. Kanka sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Atla. Gittiğin. Oy. Çok güzel vurduk vallahi. Şu karşıda da bir tane adam var da. Kim o? Kim bana oradan vuran sabahtan belli ya? Oo, donnacık. Şuraya ben hadi patla. Oğlum sen bordo bereli misin? Gerçekten bordo bereli misin yani? Hayır hayır gelme, sen gelme. Oy adam orada, affedersiniz mal ettik arkadaşlar. Oğlum bir yürü git be. Bir yürü git, bir sal beni be. Bir de benden ye kanka. Vallahi çok güzel vuruyoruz arkadaşlar. Harbiden çok güzel vuruyoruz. Lan şu adamın bir canı var. Bak o adamı yaşatmayın arkadaşlar. Yaşatmayın lan o adamı.
Git karşıda. Karşıda Oli moli falan var. Seni yaşatırlar mı burada? Lan kim vurdu lan bana? Oy. Abi hayır dur vurma. Daha zaman değil. Daha zaman değil. Az daha bekle. Ona da güzel vurduk bir tane. Oo bana vurdun. Ölüm fermanını imzaladın kanka. Hayır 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 hayır. Hayır bak yumurtam olsa vallahi hepsini uçurur uçurur bir şey yapardım ya. Allah'tan can yenileme özelliğimiz var. Aktifimiz sayesinde, pasifimiz sayesinde. Tamam onun canı yok. Bak yine vurdum. Pat. Ona da vurdum abi. Yanıyorsun kanka. Hadi öl. Bu benim abi. Bu benim hakkım. Bu benim hakkım ama ya. O benim hakkımdı ya. Ulan ulan. Ben de ona vurdum abi. Bak şuraya yumurta koyardım. O adamın da oradan içinden geçmesini bilirdim de. Dua et aktifimi kullanamıyorum abi. Dua edin yoksa bu maçlar var ya 5 dakika öncesinden biterdi abi. Tamam o da öldü. Sen de öleceksin. Tak. Şu elemanı öldürek Oli'nin arkasına çok sığındı. Yeter ona o kadar sığınma hakkı. Tamam bu da yanarak geberdi zaten. Öl artık be. E gel bana öl gel. Nereye öleceksin? Geleceksin bana öleceksin kanka. Nereye öleceksin yani? Allah şu an adamla oyun oynuyorum arkadaşlar. Açık açık konuş. Hop. Yeter bu kadar. Yemekle fazla da oyun oynanmaz arkadaşlar. Yoksa tadıma da afiyeti kaçar. Evet ikinci maçımızda da gerçekten güzel killer çıkarmış bulunmaktayız. 15'lere karşı olsun, ittifaklara karşı olsun. Alan dışıyken o Allah'tan ateş koruyucumuzu takmıştık da alan dışıyken çok fena vurdular bize. O füzünün dondurması, milyonun dışarı itmesi, uzaktan Pepper'ın darlaması, Oli'nin o köprüde beni sıkıştırıp Buck'ın da yakın dövüşte durması falan baya baya güzel işler çıkardık. Sıkıntılı yerlerden çıktığımızı söyleyebilirim. Şöyle bir ana menümüze dönelim artık. Başımız dik, alnımız ak bir şekilde maçları yeniyoruz. Parçalaya parçalaya geliyoruz arkadaşlar. O bayağı da ödül tamamlanmış. Şunları bir alalım. Etkinlikten de yolumuzu buluyoruz.
Şunları da al. Tamam. Baya baya pastan da ödül gelecektir zaten şimdi. Şöyle alalım hepsini tek tek. Tamamdır. Şunu da sıraya yani kuyruğa ekleyelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle özgün ve aynı zamanda çok zor konseptlerin gelmesi tamamen size bakıyor. Aklımda daha fazla, daha çok böyle çeşitli çeşitli konseptler var ama şöyle gereğinden fazla destek alamıyoruz. Yani şöyle bir kanın üzerinde like istiyorum ama 10 bin kişi, 15 bin kişi, 20 bin kişi veyahut da video çok tutulursa 100 bin kişi falan izliyor. Yani ona rağmen 1000 like'a zor çıkıyoruz. Şöyle like atıp desteklerinizi bana belirtebilirsiniz. Abone olmayanlar da keza abone olursa hem kanalımızı daha yukarılara taşımakta yardımcı olurlar hem de attığımız videolardan haberdar olabilirler. O yüzden like atıp kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın ki böyle zorlu konseptlerin devamı gelsin. Şu an ekran köşede çıkan videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki bu videolarına gidip onları da izleyebilir. Beğenirseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.